Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Maturidi'nin Tevilatul Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi yetmiş dokuzuncu ayet okuyoruz. Kendi elleriyle kitap yazıp sonra az bir değer karşılığında bu Allah katındadır diyenlere yazıklar olsun. Elleriyle yazdıkları yüzünden vay haline, kazandıkları yüz, dünyalık yüzünden vay haline onların. Kendi elleriyle kitap yazanlar. Bu beyanda yer alan veil kelimesi için şiddet manası verilmiş veya cehennemdeki bir vadinin adıdır denilmiştir. Şöyle de düşünülmüştür. Veil, üzüntü çekilip ah vah edilen her türlü olaydır. Arap şu olaya olay sebebiyle vay falanın başına gelene der. Elleriyle kitap yazıp bu iki şekilde yorumlanabilir. Yazanlar Muhammed Aleyhisselam'ın niteliklerini Tevrat'tan silip kaldıranlar, Tevrat nüshalarını bu şekilde yazanlar, bir de yazanlar, yani niteliklerin aksini icat edip yazanlar. Sonra da bu Allah katındandır derler. Bu muhtevadaki yazım gerçeğin aksinin kayıt ve ispatı demektir. İşte onlar Allah'ın imanı kalplere yazıp yerleştiği kimselerdir. Beyanında olduğu gibi. Burada tespit edilen aslının öyle olduğu zannedilmesi için Tevrat'a eklenen ibarelerdir. Az bir değer karşılığında bunun anlamını daha önce kaydetmiştik. Elleriyle yazdıkları yüzünden vay haline, kazandıkları dünyalık yüzünden vay haline onların. Sözü edilen kimselere üç şey yüzünden üç defa teessüf edilmiştir. İlki, Resulullah'ın niteliği için yeni bir metin icat ederek doğru olanı yok edip değiştirmeleri. İkincisi, bu Allah katındandır demeleri. Üçüncüsü, kazandıkları dünyalık yüzünden vay haline onların, yani yeme içme imkanları ve hediyeleri. Velhamdülillah.